Sadece sivil diyemeyiz. Bunlar silahlı paramiliter güçler.
Tabii
İsrail ordusu tarafından yetiştiriliyorlar.
o Ben Gvir denilen adam 7 Ekim'den sonra sokakta uzun namlulu tüfekleri tek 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 M16'ları değil mi?
Evet. Evet. M16'ları dağıttılar. Evet.
Tek tek bu insanlara dağıttı.
Evet.
Al kendini koru, git başka insanları katlet, öldür, evinden dışarı çıkart, evine çök, odasına çök, yemeğine, gıdasına, hayvanına çök, çiftliğine çök diye o silahlar dağıtıldı. İşte neticesi de bu.
Şimdi bu 2 günlük bir süreç bu. Özellikle bugün gündüzden beri mesela 2 gündür ilk defa Hamas üyeleri ya da sempatizanları ilk defa Batı Şeria'da Filistinli hareketler İsrail ordusu güçleriyle çatışmaya girdi. Ve bazı İsrail askeri araçlarını da patlattılar. Fakat bugün sabahleyin olan bir meselenin devamı bu. Bugün Tubas'ta birkaç yerde, Tulkarim'de Filistinlilerin topraklarını yakmaya başladı bu yerleşimciler, sömürgeciler. Ve İsrail koruması altında, ordusu koruması altında. Ve bu yanma, yangın meseleleri artık Batı Şeria'nın her yerine yayılmaya çalışılıyor. Sizin söylediğiniz. Özellikle Kuzeybatı tarafında bunu yapıyorlar ki Gazze bağlantısını tamamen kesmek amacıyla. Bu sömürgecileri yönlendirdikleri yer Batı Şeria'nın hep batı tarafı. Yani Gazze ile bağlantı olamayacak şekilde. Fakat ilginç olan bu Batı Şeria meselesi önümüzdeki günlerde çok gündeme gelecek. Çünkü haftalardır ben izah etmeye çalışıyorum. Fakat tabii gündem meselelerinden dolayı pek dikkat çekmiyor. Bu Batı Şeria meselesinde şimdi anlaşmada A bölgesi yok, B bölgesi, C bölgesi, D bölgesi vardı. İşte C bölgesinde Filistin otoritesiyle İsrail güçleri vardı. Şöyle yönetiyor. Şimdi kalmadı. Bu bitti. İsrail bunu saha üzerinde bitirdi. Şimdi Gazze kadar bir başka tehlike Batı Şeria çıktı. Çünkü Batı Şeria'nın şu an İsrail statüsünü bozuyor. İsrail hukukuna dayalı uygulamalar yapıyor ve maalesef yayının başında konuştuğumuz Filistin otoritesinin başkanı ya da Cumhurbaşkanı Mahmut Abbas'ın kontrolünde olan ya da ağırlığı olan, nüfuzu olan Batı Şeria'da ve ona bağlı polis gücü hiçbir şey yapmıyor. Yani güzel başladı evet program Mahmut Abbas'ın ne kadar yapıcı olduğuna dair ama şimdi sağdan gelen bu meselede de Filistin güvenlik güçlerinin şu insanları korumakla ilgili hiçbir çaba sarf ettiğini de 7 Ekim'den beri ben görmemiştim.
Daha önce de görmedik.
Bu akşam da görmüyorum. Görmüyoruz.
<clears throat> Evet yani
Gene görmüyoruz. Bakın burada yaşanan ne biliyor musunuz? Artık yerleşimlere kadar gelip yani insan yerleşimlerine, Filistinlerin yerleşimlerine gelip Evlerini, bahçesini, bağ bahçesini yakıp muhtemelen bir sonraki aşaması insanlar içerideyken evin içerisinde molotof kokteyl atmak olacak.
El bombası.
Evi. Yani el bombası olacak. Silahlı zaten Eray Bey'in hepsi silahlı.
Silahlı bunlar.
Resmi alışmış güçler.
Paramiliter güç yani.
Yani şimdi Filistin güvenlik güçleri bu olay olduktan sonra nereye geldi? Ateş mi etti? Gaz mı püskürttü? Bakın en şeyi gaz mı püskürttü? İnsani şeyi. Araçlarıyla gelip bir gövde gösterisi yapıp üzerlerini sürüp uzaklaşmalarını mı sağladı? Hayır. İşte eleştirince de bu sefer işte yani bu kadar da Mahmut Abbas'ı eleştirmeyelim. Ama eleştirmeyince de bakın şunu söylemek durumundayım. Camp David Anlaşması 1978'de imzalanmış. 1978'den 2024'e kadar hala Filistin ve Mahmut Abbas 90 yaşında. Filistin otoritesinden Filistin devletine geçememenin ama en büyük sorunlarından da biri Abbas. Bakın kağıt üstünde hala Filistin otoritesi geçiyor. Ve bu katliamlardan, bu soykırımdan sonra Mahmut Abbas'ın da deyimiyle 145 ülkenin Filistin'i tanımasına sevinmemizi bekliyor. Ama onun çabası olmadı ki. Evet, meşru bir temsilcisi ama ne çabası var? Yani kapalı kapılar ardında bilginin, teknolojinin bu kadar geliştiği bir yerde hiçbir gazetecinin, hiçbir uzmanın öğrenemediği, bilemediği ne yaptığını ben merak ediyorum. Batı Şeria'daki bir örnek maalesef bu. Burası Filistin otoritesi ya da Filistin Cumhurbaşkanı Mahmut Abbas'ın ağırlığının, nüfuzunun olduğu ve kendisine bağlı hükümetin, İçişleri Bakanlığı'nın kontrolünde, denetiminde olan bir bölge Batı Şeria.
Olması gereken.
Evet, Filistin güvenlik güçleri yok ortada. Polisi yok. Ve insanlar gördüğünüz gibi göğüs göğüse artık kendilerini Yahudi yerleşimcilerden korumaya çalışıyor.
Ama sevgili Mete zaten daha önceden de bunlar oluyordu. Yani bu yeni değil.
Tabii yeni değil, yeni, doğru. Doğru, doğru.
Çok uzun zamandır bakın İsrail'in Batı Şeria'yı parçalama planı adım adım işletiliyor.
Tabii işletiliyor.
Ne yapıyorlar? Kritik ana yollar, kavşaklar, İsrailli bu gaspçıların kontrolünde olacak şekilde buralara işgalci yerleşimciler yerleştiriyorlar. Ve şu an
Yani daha daha önce şehirleri birbirinden ayırdılar. İşte Cenin'i
evet,
Şimdi Arap şeyini bozuyor işte,
işte Türklerinden yani.
yani
demografiyi bozuyor.
Şimdi
Arap demografisini bozdular.
Bozuyor.
mahalleleri birbirinden ayırma noktasında, bölmek noktasında bir çalışma var.
Şu an bir homojen Batı Şeria yok. Yani homojen bir Batı Şeria yok. Parçalanmış, küçük küçük bölümlere ayrılmış bir Batı Şeria var ve bunun bir sonraki aşaması işte bunlar da gösteriyor.
Ya da
Buradan Filistinlileri tamamen yok etmek.
bir de mali açıdan ilginç bir şey. Burası gene demiştik işte Mahmut Abbas'a bağlı ağırlığı, nüfuzu var demiştik. Şimdi 7 Ekim'den beri İsrail Maliye Bakanı aşırı sağcı Smotrich Normalde Filistin devleti adına kesilen bazı vergiler var.
Smotrich.
Bunları ödemesi gerekiyor. 7 Ekim'den bunu ödemiyor. Ve en son 328 milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam Filistin ödenmesi gereken paranın ödenmeyeceğini açıkladı.
328 milyon.
Şimdi burası bir otorite, bir devletse Mahmut Abbas mesela ben merak ediyorum. Smotrich'e karşı hangi söylemde bulundu? Hangi yaptırım için başkentlere şikayet etti? Ya da bir girişimde bulundu mu? Yapmadı. Yani bu şu, ben bu konuşmayı yaparak bir şeyleri gölgelemek istemem ama bazen bırakma zamanı geliyor.
Şimdi bir şey soracağım ama ben de biraz olumlu, biraz umutlu, biraz daha <clears throat> pozitif bakan taraf olacak olursam şimdi yayının bu bölümünde. Mahmut Abbas bugün geldi, önemli açıklamalar yaptı. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'na size de buralardan bir ev bulalım diyen profil bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne felaket diyen isimdi. Yani bundan sonraki günlerde bu görüntülerden daha farklı bir görüntü, daha farklı aksiyonlar görecek miyiz? Yani hakikaten kalkıp Gazze'nin sınırına, bir sınır kapısına dayandığını görecek miyiz mesela?
Ben,
Yani ya şehadet ya zafer, bu çok iddialı bir ifade.
hayır, tamam ben kayıtlara geçsin.
Bundan sonra, şimdi mesela 7 Ekim'den sonra biz hep ne bekledik? Ramallah'ta sadece küçük çocukların taş atmasını değil, daha büyük protestolar beklendi. Ama yani o meydanlarda işte 50-100 kişilik gruplar birkaç protesto cümlesi kurdular.
Banu, Ramallah'ta her gün İsrail polisi baskın yaptı.
Ondan sonra ya yaptı yaptı yapmasını.
Gazze'de savaşından dolayı kimse onları tabii duymak istemedi çünkü Gazze'ye kilitlenmişti herkes. Ama Gazze'de işgal soykırım devam ederken Batı Şeria'da takasla serbest bırakılanları İsrail tekrar tutukladı ya.
Tabii tabii.
Ya bir de onun ötesinde 7 Ekim'den bu yana o kadar çok Batı Şeria'da Filistin'de öldürüldü ki.
Yani rakamı belli değil. Rakam belli değil. Rakam belli değil hocam.
Yani
Bu arada bir kişinin
Yani şu an Batı Şeria'da tutuklanan rakam belli değil. Alıyor
hayatını kaybettiğini
Evet.
gidiyor.
söylemiştik ya, Kanal 12 bir kişinin diri diri yakıldığını haberleştiriyor.
Yaralılar var.
buyurun.
Yani.
Vahşete bakar mısınız?
Evet.
Vahşet.
Vahşete bakar mısınız?
Yani
Vahşetin sosyogenetik kodlarına işlenmiş olduğunu görüyoruz yani.
Yani burada ben bir araç yakılıyor demiştim. Demek ki sadece araç değil, bir insan da diri diri
evet.
Demek ki belki de aracın içinde yaktılar yani.
yakmışlar.
Yani Batı Şeria'nın artık statüsü değişmiş. İsrail'in barbarlığının uygulandığı bir yer.
Ya burada şöyle, şimdi Amerika sınırsız destek alınca bir yandan kendi katliamlarını devam ediyor ve bu durumdan kendine vazife çıkaranlar, aşırı sağcılar da biliyorsunuz bakanın öncülüğünde Mescid-i Aksa'yı bastılar.
Evet.
Burada da yerleşimciler, aslında işgalciler,
O bakan da işgalci zaten.
Ama
evet,
O bakan da işgalci.
işte genelge yayınlanmış Abdülkadir Bey.
Batı Şeria'da yaşıyor adam.
aynı.
Senin ne işin var Batı Şeria'da? Bir siyasetçi olarak ne işin var?
Batı Şeria'da, aynı.
Ama adam buna ömrünü adamış yani.
Evet,
Hakikaten iman etmiş.
Bu ilk olmayacak ama Abdülkadir Bey.
doğru.
Mescid-i Aksa'ya gidilmesi yönünde genelge var.
Ele geçirseler Gazze'ye gidecek, yerleşecek adam. İlk yerleşimci olacak Gazze'de yani.
Evet, evet. Ama biliyorsunuz daha Gazze'de ilk 2-3 ay geçtikten sonra Gazze ile ilgili Bir konut firması pazarlama yaptı.
Bu kadar iddialı bir tip.
Villa pazarlamalarına girdiler.
Evet. Burada Mahmut Abbas'ın Gazze'ye gitmesi gene İsrail izniyle olacak. Nereden gidecek? İsrail izin verdiği için gidecek. Peki burada ne yapacak? İsrail'in yıktığı Gazze'nin enkazının üzerinde kendi yönetimini mi inşa edecek?
Ha şöyle gitsin de nereden giderse gitsin. Çünkü şu ana kadar gerçekten Londra sokaklarında yürüyenlerin, Amerikan üniversitelerinde eylem yapanların, İspanya Başbakanı'nın, Portekiz Başbakanı'nın, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin çok çok gerisinde kaldı. Ses vermedi, tepki göstermedi. Yani keşke gitsin de nasıl giderse gitsin.
Şimdi bir yandan Tel Aviv'den görüntüleri ekrana yansıtıyoruz. Orada bir festival havası var. Tamam, belli başlı noktalarda protestolar da dillendiriliyordur muhakkak. İşte afişler, mafişler, posterler şunu bunu asmışlar.
Zaten
Ama Banu,
Tabii işte, işte gitaristi
gitarıyla
izninle
gördük, davulcunun rifflerini duyuyorduk
müzik icra edenler var.
Banu, şimdi Tel Aviv'de şu ayrıma bir varmamız gerekiyor mu?
arkadaşımız oradan yayın yaparken yani.
Sokağa çıkan insanlar insani amaçlarla savaş dursun diye mi sokağa çıkıyor? Hayır.
Rehineler kurtulsun.
Kendi rehinelerimiz kurtulsun ama İsrail katliamları ile ilgili bir protesto cümlesine biz rastlamıyoruz. Savaş son bulsun, bak işgal de demiyorum. Hani belli bir tarafı temsil ediyor. Savaş son bulsun diye de bir cümle yok.
Tabii onlar katliam devam etsin, bizim rehineler kurtulsun.
Yeter ki bizim rehineler geri gelsin. He. Yani savaşa karşı mısın? Hayır. İsrail ordusunun soykırımına karşı mısın? Hayır. Netanyahu'nun barbarlığına karşı mısın? Hayır. Sadece ne istiyorsun? Rehineler geri gelsin.
İşte az önce senin söylediğin de çok önemliydi.
Bu bir ayrım.
Şimdi bu rehineyle işte bu esir değiş tokuşuyla ilgili tabii pazarlıklar da devam ediyor. İşte ateşkes görüşmeleri bunun için yapılıyor.
Evet.
İki tarafın da farklı talepleri var. İşte az önce sen de işaret ettin, ben de az önce söyledim. Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te bugüne kadar 7'sinden bu yana 10 binin üzerinde gözaltı var. Daha önceki esir takasında, yani esirleri Hamas verdi. Onun karşılığında da serbest bırakılan tutuklular vardı ya,
Bırakılan, onlar da alındı.
Evet.
esirler vardı ya, işte onları birkaç gün sonra tekrar patır patır evlerinden geri toplamaya başladılar yani.
Onları da aldılar. Geri aldılar. Topladı. Tabii.
Yani sizin masaya oturduğunuz zihniyet de bu. Olsun diyor, ben serbest bırakayım şimdi diyor. 3 gün sonra nasılsa ben onları, tabii ben onları nasılsa
Daha fazlasını topladılar.
Tabii. Yani mesela
gözaltına alacağım diyor. Ondan sonra da hapishanelere tıkıyorlar. Guantanamo'ya rahmet okutur yani. Her yer tecavüzcü dolu.
Aynen. Aynen.
Gördünüz işte o tecavüz edildi, onun görüntüsünü gizlemeye çalıştılar.
Ve alçak oradaki tecavüzcü diyor ki halkımı onurlandırdım. Eğer bu onur böyleyse onursuz bir, ahlaksız bir grupla, kitleyle, ne bileyim adı her neyse bununla karşı karşıya dünya yani.
Karşı karşıya.
hani işte bu Tel Aviv'deki kitle protesto ettiğini ya da protestocu olarak adlandırılan kitle bu sizin söylediklerinizi protesto etmiyor. En üzüntü verici olan o.
Ama bu çok aptalca bir düşünce.
Onaylamaktır bu Netanyahu'yu.
Neden biliyor musunuz? Savaşın doğası gereği diyelim ki Hamas tamam dedi, rehineleri bıraktım. İsrail'de savaşa devam. Savaşın doğası gereği yeni rehineler tekrar alınacak yani.
Hani savaş devam ettiği için rehine var. Savaş devam ettikçe Hamas, Kassam Tugayları yeni rehineler, yeni İsrail askerlerini alacaklar, yakalayacaklar, tekrar tıkacaklar tünele.
Tabii ölü ya da diri.
Yani dolayısıyla buradaki o garip mantığı çözememiş o insanlara da yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum yani.
Tabii. Yeni yeni esirler zaten en son açıklamıştı İslami Cihat. Biz yeni esirler aldık demişti.
Tabii şimdi 120 civarında değil mi?
Bilinenden
Hamas'ın elinde 120 kişi olduğu tahmin ediliyor. Yani tabii kaçının sağ olup olmadığını
sırf benim de aylar önce 17 tane sadece İslami Cihat'ın elinde vardı. Bunlar ona dahil mi? Değil.
değil. Yani diğer grupların elinde kaç kişi olduğunu bilmiyoruz.
İşte anladınız mı? Yeni
İsrail devleti de bu total sayıyı açıklamıyor.
açıklamıyor ama burada ben ileride söyleyecektim.
Tabii Amerikalı rehineler de var tabii bunların
Tabii
Tabii.
arasında.
İngilizler de var 3 tane. Şimdi burada sıkıntı şuymuş. İsrail diyor ki ben diyor listeyi diyor bir gün önceden diyor istiyorum diyor. Ben sana liste göndereceğim. Onları hazır edeceksin diyor. Hamas da diyor ki öyle bir şey yok. Burası savaş sahası. Sen sipariş verir gibi söyleyeceksin. Ben onları o savaş çatışma bombardıman esnasında nasıl toparlayayım?
Bakkal mı burası?
Diyor, Türkçesi bu. Şimdi orada bir anlaşmazlık var. Çünkü Hamas da şunu biliyor. En önemli olanları, yani valuable denen değerli olanları İsrail kurtardıktan sonra muhtemelen geri kalanlara ne halleri varsa görsün deyip topyekün saldırıya girişecek. Hamas da anladığım kadarıyla bunu anlamış.
Ha, bu arada hani mesela Hamas'tı, burası Batı Şeria. 1000'e yakın insan ölmüş.
Bakın burada Banu, tehlike, bakın Gazze'de konuştuğumuz şeyin bu Batı Şeria versiyonu.
7 Ekim'den bu yana 10 bin kişiyi de hapishanelere atmışlar.
Buradaki Filistinlileri de Ürdün'e atmaya çalışıyor İsrail. Ben ısrarla Batı Şeria, hatta yayınlarda da söylüyorum. Kudüs de tehlikede. Kudüs'ün tehlikede olması, biraz önce Abdülkadir Bey'in söylediği mesele bir örnek, sadece bir değil. Artık sistematik hale gelecek. Çünkü genelge yayınlanmış. Mescid-i Aksa'ya girecek Yahudi gruplarının engellenmemesi konusunda bir genelge var. Hani İbranice olduğu için şu an rejiye göndermiyorum. Var, genelge var.
Şöyle Mete Bey, şunu soracağım.
Polise dokunmayın deniyor.
Şimdi
İbadet etsin deniyor.
Mescid-i Aksa'la ilgili yükümlülük Ürdün devletinde. Bu olaydan sonra ben takip ettim. Ürdün devletinden hiç ses çıkmadı. Yani o bakanın korumalar eşliğinde o yaptığı baskından sonra Ürdün devletinden hiçbir ses çıkmadı.
Doğru.
Normalde bir tepki göstermesi, müracaat etmesi, uluslararası zemini harekete geçirmesi gerekti. Siz gördünüz mü? Ürdün bir şey yaptı mı?
Ama Abdülkadir Bey,
İran'dan gelecek füze ve dronları nasıl yakalarız diye hazırlık yapıyorlardır belki.
Doğru.
orada şunu açmam lazım. Ürdün'ün bir tedirginliği var. O da şu. Ürdün'ün içerisinde 4,5 milyon tane Filistinli var. Ve esas korkuları 7 Ekim'de de ben bunu işaret etmiştim. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
Kaç milyon dediniz
4,5.
4,5 milyon.
Ürdün'de?
4,5 milyon Filistin.
Ürdün'ün nüfusu kaç?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Yarısı.
Filistinlilerin en yoğun olarak bulunduğu ülke Ürdün.
Ürdün. Ve burada Ürdün'ün korkusu şu. Orta Doğu gibi bir yerde İran'ın o Filistinleri silahlandırıp Ürdün'den cephe açılmasından korkuyor. Korkaklığı, hakikaten çekingenliği de bu sebepten.
Şöyle, ona itiraz etmiyorum.
İran zorluyor çünkü.
Geçmişte de Filistin o konuda geçmişte Ürdün tarihinde iyi de sınav vermediği dönemler oldu.
Çok.
Ama Mescid-i Aksa'ya girmeleri aşırı sağcıların, bakanın buna karşı bir tepki göstermesi gerekiyordu.
Tabii Haşemi Krallığı'nda tabii. Sorumluluk da onun.
Çünkü sorumluluk onların üzerinde.
Sorumluluk onlarda.
Hiç seslerini çıkarmadılar.
Yok.
Sizin ayrı göremedim.
Hayır hayır. Hiçbir şey yok. Mescid-i Aksa ile ilgili kınama yok.
Çok üzücü işte yani.
İbadetlerle ilgili kınama yok. Aynı zamanda mesela şu an detayına girmeyeyim ama bir harita yayınlanmıştı. Kudüs'ün turizm haritası İsrail tarafından. Mesela kiliselerin sayısı normalde mesela Eray Bey, Abdülkadir Bey dördümüz sen ben gittik. Kudüs'e bir harita veriyor İsrail Turizm Ofisi. Biz de bakıyoruz kaç tane cami, kilise, havra var. Hristiyanların kilisesi ikiye düşürülmüş ama o Mescid-i Aksa'nın bulunduğu alanın dışındaki ücra iki kilise. Mescid-i Aksa gezilecek, görülecek yerler arasında gözükmüyor. Tapınak olarak girmek isterseniz işte Yahudi tarihi vesaire üzerine o yoldan sizi Mescid-i Aksa'ya yönlendiriyor. Sonra tepkiler üzerine İsrail Turizm Bakanlığı topladı bu haritaları ama dağıtılıyordu Kudüs'e gelenlere. Yani burada farklı da bir şey işletiyor İsrail. Sadece ibadet üzerinden okumayalım. Kültür olarak, turizm olarak ve dışarıya yaşattığı ve yarattığı algı Kudüs sanki bir Yahudi kenti, başka Hristiyanlar, Müslümanlar yaşamıyor. Ağırlıklı Yahudiler ki demografiyi değiştirmek için de %80 oranında sürekli didişiyor Filistinlerle, Araplarla,
Ama
Geçtiğimiz aylarda
Hristiyanlarla.
maalesef Hristiyanlardan da bu konuda ses çıkmıyor
Evet, Vatikan'da
işte bugün
ve
da ses çıkmıyor.
Papa'nın sözüm ona bir açıklaması var.
yani evet, yani ama bir açıklaması var. Onun dışında İsrail'in yaptığı bu uygulamalara Batı dünyası, Hristiyan Batı dünyası, Hristiyan Amerika destek vererek devam ediyor.
Hiçbir şey yok.
Evet, bu arada şimdi geçtiğimiz aylarda bir yine sosyal medyada paylaşılan bir video vardı.
Yani bakın şu kiliselerin
Bu Batı Şeria'daki yerleşimcilerden biri zil zurna sarhoş, küfrede küfrede geliyor. Muhatapları belli ki Hristiyan, diyor ki biz sizin peygamberinizi çok güzel öldürdük. Bolca küfür eşliğinde peygamberiniz İsa'yı nasıl öldürdük diye bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor. Böyle iğrenç görüntüler de var yani. Adamların düşmanlığı sadece Müslümanlara değil ki.
Tabii Kudüs'te mesela
Ama en büyük desteği de
Ama evet,
Hristiyanları da aynısı.
Hristiyanlardan alıyorlar.
Hristiyanlardan görüyorlar maalesef.
Tabii.
Yani Amerika'dan
Kimse ağzını... Tabii.
Katoliklerden alıyorlar.
alıyorlar, Avrupa'dan alıyor.
Tabii Katoliklerden var.
Sayın Cumhurbaşkanı da her defasında yani bunlar sadece Müslümanlar için tehdit değil, aynı zamanda Hristiyanlar için de tehdit diye bunu dile getiriyor. Ama maalesef kapı duvar.
Filistin'deki papazlar ne diyor? Eğer bir gün bir kişi bile kalmazsa çıkıp ezan okuyacak diyor. Ben çıkıp okuyacağım diyor.
Yani zaten Kudüs'te ilginç bir dayanışma var. Hristiyanlarla Müslümanlar bu şeye karşı artık pogroma varan, soykırıma varan uygulamalara karşı bir direnmeye çalışıyor. Dediğiniz gibi kiliselerin
Ama iki taraf katlediliyor. İki tarafın ibadethanelerine saldırı düzenleniyor.
işte Hristiyanlar da mesela Kudüs'te çok baskı altında. Bunlar yayınlanıyor mesela kiliseler işte İsrail askerlerinin ceberutluğunu, ayakkabılara girmesini.
Ya Gazze'de kiliseyi vurdular ya.
Tabii.
Tabii kiliselere giriyorlar silahla.
Gazze'de kiliseye vurdular yani.
Gazze'de kiliseyi vurdular da Papa ne yaptı?
Yani Kudüs'te bile baskın
Hiçbir şey.
Yani Batı dünyasını ayağa kaldırması lazımdı.
yaptılar. Silahla baskın yaptılar Kudüs'te.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Ama protesto ediyorsunuz ama
Tek bedeli Müslümanlar ve
Yani
Vatikan'da ses yok.
Filistinler ödüyor.
hakikaten şu soruyu sormak lazım.
Maalesef.
Hiçbir şey.
Siyonistler Papa'yı da mı ele geçirdi diye ben sormadan edemiyorum yani. Şu manzara karşısında gerçekten hani Hristiyan dünyasının sözde lideri durumundaki Papa'nın böyle öteki taraflara bakması, hiç bu taraflarla ilgilenmemesi.
Bu kadar sessiz.
Yani bir tek söz bile söylemedi ya.
Neden olmasın yani?
Yani dolayısıyla burada orada ölen Hristiyanlar da var.
Bunca pedofili skandalının ardından insana çok da uzak gelmiyor.
Aynen.
Yani orada ölen Hristiyanlar da var.
İşte tek söyledikleri barış için dua ediyorum. Ben Vatikan'ı takip ediyorum mesela. Hep ortak bir cümle var. Barış için dua etti. Ama yani Kudüs'te Hristiyan kiliseleri de yani
Barış için dua et ama harekete geçme.
Yani Müslümanın camisi, Hristiyanın kilisesi vuruluyor. Müslüman Filistinli canıyla bedel ödüyor. Onlar da bu katliamı yapanlara silah veriyor, para veriyor ve destek olmaya devam ediyorlar. Yani o Amerikan gemileri, İngiliz gemileri, savaş uçakları, Fransız savaş uçakları nedir? Bunlar din olarak Hristiyanlar. Ama İsrail en büyük gücünü onlardan alıyor.
Şimdi ilk saati noktalayacağız. Son bir dakikanın içerisindeyiz. A Haber ekibinden İskender Demirel'in Tel Aviv sokaklarından bizler için ulaştırdığı görüntüleri ekrana taşıyoruz şimdi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ekranlara da full olarak yansıttık o görüntüleri. İşte Batı Şeria'da neler yaşandığını gördük ama Tel Aviv'de sükunet hakim. Az önce bir meydanda, bir sanat sokağında, festival havasında devam eden protestoları ekranlara taşımıştı sevgili İskender Demirel. Şimdi de Tel Aviv sokaklarında başka noktaları haber merkezimize ulaştırıyor.
en acısı ne biliyor musunuz? Şurada yaşayanlar, Banu, en acısı da şu işte. Burada yaşayanlar var ya biraz önce gösterdiğiniz.
Evet.
Şu ışıklı evlerde yaşayanlar yakınlarında ne olduğunu hiçbir zaman öğrenemiyor.
Bilmiyorlar değil mi?
Sansürden dolayı. Göstermiyor İsrail basını, bunu görmüyor.
Ya öyle diyorsun da, ya bakar mısın?
Görse de anlamıyor.
Öyle diyorsun da burada rehineler var.
Görse de
Çok ciddi bir sorun var. Bunlar gitarla mitarla rehine kurtaracaklar. Yani böyle bu trajikomik bir şey yani bu.
tabii.
Peki.
Aynen.
Ve savaşın doğası gereği bu rehineler asla bitmez. Ya bu savaş devam ettiği müddetçe yeni rehineler olur, yeni krizler ortaya çıkar.
Abi konser vererek
Yani ben şuradaki o gösterinin
rehine mi kurtaralım?
Beyler, duydunuz jenerik müziğimizin sesini.
rehine mi kurtarılır yani?
Burada bir ara vermemiz gerekiyor. İskender Demirel'e ve Halil İbrahim Uğur'a da çok teşekkür ediyoruz.
İki dünya işte. Yan yana.
Hakikaten öyle. Ve birbirlerine çok da yakın mesafelerdeler. Bir aramız var. Az sonra devam edeceğiz.